Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de kol çalışıyoruz. Ağırlık, dumbbell, hiçbir şey lazım olmuyor size ama bugün biraz ağır geçecek yani ilk iki güne göre ama siz hazırsınız artık. Kesinlikle kolaylıkla yaparsınız. Abone olmayı unutmayın. Bir de bana yorum yazın. Nasıl geçiyor? Bu kolları kaldırabiliyor musunuz? Yoksa zorlanıyor musunuz? Sizi çok seviyorum. Biz hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir mat hazırlarsınız çok iyi olacak çünkü yerde de olacağız. Her zaman gibi biz 10 round yapacağız. 45 saniye çalışıyoruz, 15 saniye dinleniyoruz. Okey. Ayakta başlayacağız. İlk hareketimiz çok basit. Ben start'a bastım. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz kalçanızı da <laughs> hareket ettirebilirsiniz. Burada kol ısınmayla başladık bile. Nasılsınız? Nasıl geçiyor? <laughs> İyi ki yine de geldiniz. Çok güzel sonuçlar bekliyor sizi. Eminim ki şimdiden bayağı bir sıkılaştınız. Kilo verdiniz belki. Eğer öyleyse bana yazın. Kaç tane verdiniz? Çok merak ediyorum. <laughs> Ama kilo vermek en önemlisi değil. Gerçekten iyi hissetmek, fitleşmek çok çok daha önemli. Hep su içiyoruz. Onu unutmayalım, tamam mı? 2-3 litre olsun her gün. Ve süsleyebilirsiniz böyle nane, işte zencefil, limon, lime. Bir sonraki hareket şu, siz kapatıyorsunuz dirseklerinizi ve yukarı doğru uzatıyorsunuz. Hiç açmadan, tamam mı? İkinci hareketimiz bu. <laughs> Evet ve başlıyoruz. Yukarı doğru uzatıyorsunuz ama dirseklerinizi hiç açmadan arkadaşlar. Ve dikkat edersiniz her zaman bakın dizlerime bakın arkadaşlar. Ben hiç öyle yapmıyorum. Çünkü o zaman ne oluyor? Benim belim ağrımaya başlayabilir. O yüzden dizlerim her zaman hafif bükük ki omurgam tam böyle düz olsun. Okay. Siz de ona dikkat edersiniz. Çok iyi olacak. Yukarı doğru uzatıyorsunuz kollarınızı. Yavaş başlıyoruz ama dediğim gibi bugün birazcık zorlaştıracağım. Şimdi arkadaşlar şunu yapıyoruz. Açıyoruz ama iyice arkaya doğru kapatıyoruz. Bu. Okey. Yavaş yapıyoruz ve şey düşünün. Burada gerçekten ağırlık basıyorsunuz gibi düşünün. Başladık. Kapatıyoruz, açıyoruz. İyice arkaya doğru açın. Okey. Çok harika.
Kapatıyoruz, açıyoruz. Çok açın arkaya doğru. Size çok iyi gelecek. Özellikle tüm gün böyle masa başında oturursanız hissedeceksiniz arka sırtınızda. Çok güzel oluyor. <laughs> Sonra mat'e geçeceğiz. Biraz zorlaştırdım antrenmanımızı. Ama yaparsınız. Hiç şüphem yok. <laughs> Bakıyorum ve bitiyor. Şimdi arkadaşlar siz dirseklerin üzerine geliyorsunuz. Sonra bir tane kol uzatıp öbür kola geçiyorsunuz. Tamam mı? <laughs> Hadi hemen başlayalım. Kaldırın dizinizi. Sol kol. Sol kolunuz havada. Şimdi sağ. İki tane böyle bir duralım. Evet. Burada tabii karın da çalışıyor. Ama kollarınızı mutlaka hissedeceksiniz. Süpersiniz. Şu. Harika. Devam ediyoruz. Evet. 10 saniyemiz var. Çok iyi. Kol çalışmak için gerçekten bir tek vücut ağırlığınız lazım. Şimdi arkadaşlar biz push-up yapıyoruz. Normal push-up, yani sizin dirseklerinizi yan tarafa doğru açıyorsunuz. Bir tane de bacak kaldırıyorsunuz. Terlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Soldaki bacak. 1. Sağ. 2. Ve yeniden sol. Sağ. İyice inin. Göğüs. Biceps. Fiji çalışıyor. Devam. Ben terlemeye başladım arkadaşlar. Umarım siz de öyle. Bırakmıyorsunuz. 10 saniyemiz var. Devam. 5. 3 bile oldu. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar pike pozisyona geliyorsunuz. Okey. Şu ve burada yine de push up yapıyorsunuz. Pike push up onun ismi zaten. <laughs> Okey. Hadi başlayalım. Omuz çok çalışıyor burada. Sizin topuklarınız hafif havada kalıyor. İnip dönüyorsunuz. Başınız rahat olsun. İsterseniz saçınızı toplayın. <laughs> Devam. Bırakmayın arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Okey. Hadi devam. Ben size bakıyorum. Woo! Süper. Az kaldı. Sonra yatacağız. Okey. Şimdi sizi yan tarafa alıyorum. Ve şunu yapacaksınız. Soldaki el önde, öbürle kendinizi sarılıyorsunuz. Arka kol yeniden çalışıyor. Başladık. 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım kaç tane yapabiliriz? Çünkü öbür taraf da var tabii. 2 tane. Süper. Hemen değiştirelim. Sağdaki önde saralım. 1, 2. Hissediyorsunuz değil mi? Feci çalışıyor. Çok iyi. Sonra plank'e döneceğiz arkadaşlar. Şimdi plank pozisyondayız ve şunu yapacağız. Yürüyoruz, okey? Ben bir saçımı toplasaydım. <laughs> Hadi hazır mıyız? Walking plank. Yürüyorsunuz. Çok hızlı olmanız gerek yok. Ama 45 saniye dolduracağız arkadaşlar, okey? Dedim ya size. Biraz daha yorulacağız bugün. İşte ondan bahsettim ben. Ama 10 dakika nedir? Hemen geçiyor. Süper. Hadi yarısı geçti bile. Devam ediyoruz. Devam. 11 gördüm. Devam ediyoruz. Hadi hadi yürüyoruz. 2. Bitti. Şimdi daha kolay. Şunu yapıyoruz. Okey. Hemen böyle çapraz şeklinde dokunuyorsunuz. Ve başlıyor. Sol bacak, sağ bacak. Çok iyi. Süpersiniz. Bir tane hareketimiz kaldı. Onu da yaparsınız artık. Bırakmayın sakın, tamam. Ve görüyorsunuz biz bugün özellikle arka kol çalıştık. Çünkü gerçekten onu sıkılaştırmak zor. O yüzden onu özellikle çalıştık. Kaldırın ayaklarınızı. Süper.
Bırakmayın. Son hareketimiz var. Onu da yaparsınız benimle. Şimdi son hareket ne? Şunu yapacağız arkadaşlar. Şu. Okey? Kalçanızla öne arkaya doğru gidiyorsunuz. Öne gidince sizin dirseğiniz bükük. Bükük, düz. Bükük, düz. Bir daha triceps çalışıyor, siz farkındasınız. Bayağı triceps çalıştık bugün. Çok iyi. Çünkü böyle bye bye deyince bu kollar bıngıl bıngıl gibi <laughs> sallamasın, değil mi? Hadi az kaldı. Son hareketimiz bu. Arkadaşlar bırakmayın. Sallıyoruz burada. Devam. Birkaç tane daha çıksın. Devam edelim. Sonra bu tatlı ses gelecek. Antrenman bitti diye. Ha? Duydunuz mu? <laughs> Bitirdik hep beraber. Siz harikaydınız. Eğer enerjiniz varsa ben devam edeyim dersiniz. Burada bıngıl bıngıl kollara veda diye bir videom var. O da çok etkili. Ben sizi ama yarın göreceğim.